Çekim yasasını anladığınızda ve uygulamaya başladığınızda hayatınızda meydana gelen inanılmaz değişiklikleri fark etmeye başlayacaksınız. Basit anlamda çekim yasası, düşüncelerinizin ve duygularınızın hayatınızda meydana gelen olayları çekmesidir. Böylece olumlu düşünceler ve duygular hayatınıza pozitif deneyimler, olumsuzluklar ise olumsuz olaylar getirir. Geniş anlamda sahip olduğunuz tüm deneyimleri oluşturursunuz. Yaşamınızda meydana gelen hastalık, mutsuzluk, savaş, suç ve yoksulluk gibi tüm olayların nedeni olduğunuzu hayal etmek oldukça zordur. Bu teorinin savunucuları tüm bu deneyimin frekansınız ile yankılandığını düşünüyor. Çekim yasası her düşünce ya da duygunun belirli bir enerji frekansına sahip olması temelinde hareket eder. Bu tanım çok soyut olsa da bilim, beyin ve vücudumuzda belirli kimyasalları tetikleyen duyguların beyinde ortaya çıkan düşüncelerin olduğunu doğrulamaktadır. Örneğin dopamin motivasyon ve üretkenlikten sorumludur. Oksitosin samimiyet ve sevgi, serotonin ise sevinçli olaylar yaşadığınızda üretilir. Bu nedenle enerji kelimesinden korkuyorsanız bu kimyasalları düşüncelerinize bağlı olarak ortaya çıkan görünüşte fark edilemez değişikliklerin eşdeğeri olarak düşünün. Ama enerjinizin frekansı hayatınızda ortaya çıkan durumları ve olayları nasıl yaratıyor? Çekim yasasını uygulayan birkaç temel kural vardır. Frekansınızın titreşimine bağlı olarak sürekli bir fiziksel gerçeklik oluşturuyorsunuz. Düşüncelerinizin farkında olun ya da olmayın, psikoduygusal tavrınız durumları, insanları, olayları, nesneleri ve değişiklikleri çeken bir mıknatıstır. Davet ettiğiniz durumlar veya insanlar enerji frekansınızla rezonansa girer. Sevmediğiniz bir şey gördüğünüzde bile ne istemediğinize değil, istediğiniz şeye odaklanmaya çalışın. Bu gerçekten hak ettiğiniz olayların alanını açacaktır. Minnettar olun. Sahip olduğunuz her şey için şükredin. Minnettar olmak iyi hisleri çoğaltır ve arzu edilen yaklaşımı hızlandırır. Şimdi çekim yasasını kullanarak hayatınıza hayal ettiklerinizi çekmek için bu 5 adımı uygulayabilirsiniz. Tam olarak ne istediğinize karar verin. Birçok insan hayatını düzensiz yaşamakta. Çünkü onlar gerçekten ne istediklerini bilmemektedirler. Yaşamları hakkında net bir fikre sahip değillerdir. Ama siz en iyisi için umutla devam edin. Bazen bir kişi kalbinden ne istediğini bilir ama bunu hak etmediğine inanır. Örneğin bu kişi asla zengin olmayacağına inanıyor. Çünkü fakir bir ailede büyüdü ve yoksulluğu seçiyor. Ya da ilişkilerden korkuyor olabilirsiniz. Çünkü var olan ilişkileri kesinlikle terk edeceğinizi ve bilinçaltınızda imha edeceğinizi düşünebilirsiniz.
Ne istediğinize dair net bir fikriniz yoksa istediğinizi elde etmek için harekete geçemezsiniz. Hayatınızda arzularınızın gerçekleşmesi için öncelikle ne istediğinizi bilmelisiniz. Yeni bir iş mi, eş mi yoksa para mı? Hayallerinizi gerçeğe dönüştürme tutkusuyla yanın. İstediğinizi çekmek için gerçekten yaşamınızda neye sahip olmak istersiniz? Bu içinizde derinden yanan bir arzu olmalı. Çünkü çok önemli. Arzunuz ne kadar güçlü olursa gönderdiğiniz titreşim o kadar güçlü olacaktır ve bunu başarma motivasyonunuz çok daha büyük olacaktır. Olumlu duygularla gelin. Unutmayın, sevinç ve coşku hissettiğinizde pozitif titreşimler gönderir ve hayatınıza güzel şeyler çekersiniz. Günde en az 10-15 dakika harcayarak olumlamalar yapmak hayattan keyif almanızı sağlayabilir. İnançlı olun. Arzunuz ne olursa olsun bunun gerçekleşeceğine dair sarsılmaz bir inancınız olmalı. Hayalinizi düşündüğünüzde doğal olması ve hediye bekleyen bir çocuk gibi sizi mutlu etmesi gerekir. Eğer arzularınızı düşünürken olumsuz duygularınız varsa bu aslında hayalinizdeki inancınızın olmadığı anlamına gelir. İnancınızın düşebileceği zamanlar olacaktır. Ancak sağlam durmanız ve istediğiniz şeyi elde edeceğinize gerçekten inanmanız gerekir. Harekete geçin. Hayatınızda bazı olayların olmasını istiyorsanız dileğinizin yerine getirilmesine katkıda bulunmaya hazır olmanız gerekir. Niyetleriniz ve eylemlerinizle birlikte istenen sonucu elde etmenize yardımcı olacaktır. Hedeflerinize ulaşmak için çalışarak hayallerinizi gerçekleştirme şansınızı arttırırsınız. Harekete geçin ve hedeflerinize ulaşıncaya kadar çalışmaya devam edin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.